Hayırlı günler, hayırlı cumalar arkadaşlar. 1 Kasım 2024 Cuma bugün. Cumanız hayırlı ve bereketli olsun inşallah. Kuşlarımızı, eke kuşlarımızı dün uçurduk. Yıldız kuşumuzu, boz Arap kuşumuzu uçurduk. Yıldız kuşumuz şu an uçuyor. 15 dakika falan oldu, onu attım. Video fazla kayıt yapmadığı için 15 dakika sonra açtım videoyu. Ekelik tüylerini dizdi, yavruluğunda oynadı, oyununu bitirdi. Onu damızlığa çektik. İki kere tüylerini değiştirdi. İkinci yavrusunu aşağı yukarı büyüttü. Dün 1 saat, 1,5 saatle 1 saat 40 dakika ile 1,5 saat arasında bir sürede havada kaldı. 7 tane oynadı. Her geldiğini yazdırdı buraya. Ortalama 18-25 metre aralığında. Metre aralarını tekrar açacaktır. Takla sayını tekrar yükseltecektir. Yatırdık kuşumuzu, ekeleşti. Ekeliğe uçuyor şu anda. Eke bir kuş, yıldız kuşumuz. Bir yaşını doldurdu birkaç gün önce. Tekrardan onu başlatıyoruz. Bildiğiniz üzere kuşlar damızlığa çektiğiniz, beğendiğiniz, oynayan kuşlarınızı tekrar yatırdıktan sonra tekrar nefes kanat idman verip tekrar oyunu açıyorsunuz. Tekrar oynarsa, istediklerinizi yaparsa zaten o kuş güzel kuştur. Eksik olup yapmazsa hiç damızlığa ayırmayın zaten. Yine sizin bileceğiniz bir iş. Boz Arap kuşumuz da dün 20 ile 30 arası atladı. 10-15 tane falan geçerli vardı. 2 tane, 3 tane aşağı yukarı 2 metreye geldi. Geri kalanları 3, 4 ve 5 metre üzerinden attı. Onu daha buraya çekeceğiz. Yavrulukta tam bitirmemişti. Ekeliğe de uçunca Arap kuşumuzdan bahsediyorum. Yarım kaldı. Ona biraz daha fazla çalışıyoruz. Dün de 2,5 saat uçtu. Ortalama 2-2,5 saat uçuyor. Saatlerini düşürmesi lazım. Çünkü uzun süre çok atlıyor. Özellikle yarım saatten sonra ve birinci saatini doldurduktan sonra atlamaya başlıyor. Son saatinde daha fazla atlıyor boz Arap kuşumuz. Daha öğrenecek, daha gelecek, daha yakına gelecek. Vakit olursa bugün onu da atacağız. Dün de yemledik, güzel doyurduk. Yavruları yeme düştü ama yine de kusuyorlar yavruya. Tam yemi kısıp aç bırakıp da atmamız lazım. Tabii hemen olmuyor. Bu hafta kritik bir süre. Bu hafta içerisinde akşamdan aç bırakıp ertesi günü atacağımız zamanlar olacak.
Beyaz kuşumuz, yıldız kuşumuz açık uçan bir kuş. 2-3 kilometre kara alanında içerisinde uçuyor, geziyor. Özellikle sefere fişeğe geldikten sonra daha çok gezer. Hızlı, süratli bir kuş. Seri bir kuş. Bozarap kuşumuza göre daha farklı uçum. Stili değişik. Ortalama ilk uçurduğunuzda 15-20 dakikadan sonra ilk seferine gelir. Tabi yemsiz olursa daha erken, bazen 6-5 dakikada bir geldiği oluyor. İlk sefer ve fişeğinden sonra zaten 6 dakikada 7 dakikada bir gelir. Maksimum en geç 10 dakikada bir gelir. Her geldiğini yazdırır burada. 1 saat 40 dakika, 1,5 saat, 1 saat 20 dakika aralığında uçar. Saatini doldurmadan inmiyor bu kuşlar. Hazır bir kuş. Her gün üzerine koyar artık. Yavruluğunda oynadığının daha güzelini oynar. Yavaş yavaş açar kendini. Sesli bir kuş. Kanat sesli, kanat çalıştırır. Keyif verir. Burada semaverinizi yakın 1 saat, 1,5 saat gelip gelip gider. Dün 7 tane yaptı. Hepsi güzel. Hepsini yazdır. 18-25 metre aralığında. Bunları çoğaltacak tabii. 10, 12, 14 bunları çoğaltacak. Farklı bir şey yaptı. Anlayamadım. Normalde şuradan gelip direkt atlar. Biraz yemli, belki ondan yapmış olabilir. Evet. 1.20 1.40 civarı. Maksimum 1.5 metre civarı. Yemli kısım, tırmanamıyor fazla. Olsun. Biraz yemli, onu kısacağız. Maşallah diyelim. İlk birkaç fişek sefer onlar ısınma. Kolay değil, aşağıdan yukarı böyle düz bir şekilde ok gibi tırmanmak kolay değil. Bakın ta nereye attı kendini. O da uzadı gitti. Kaçtı. İlk özellikle fişeğini yaptıktan sonra kaçar gider. Bulamazsınız burada onu. Atıyor kendini sağa sola gidiyor. Uçuyor resmen. O da açık uçtuğu için böyle kuşları seviyorum. Fişeğini yaptıktan sonra kaybolacak gidecek. Ondan sonra bir yerden çıkıp gelecek, tekrar patır patır vurup çıkacak. Öyle bir kan seviyorum. Maşallah diyorum, her kuş güzeldir. Ama ben yıldız kuşumda bir kuşta aradığım bütün özellikler var. Aradığım bütün özellikler onda var. Sefer sayısı çok fazla değil ama hepsi geçerli.
Yavruluğunda 12-13 civarı, 14'ü attı mı hatırlayamıyorum ama yani ortalama 12 tane atar. Belki ekeliğinde daha fazla atacaktır. Belki daha düşecektir. Ama bu her zaman her uçurduğumuzda üstüne koyan bir kuş olduğunu biliyorum. Dün 7 tane ise bugün 2 kere atacağım onu. Şu an ona çift nefes vereceğim. Günlük 2 kere atmayı düşünüyorum. Dün 2 kere attım çünkü. Bugün de 2 kere nasip olursa atacağız. Her uçurduğunuzda günlük üstüne koyar, çabalı çaba gösterir. İradeli bir kuş, azimli bir kuş. O yüzden seviyorum onu. Daha tam yerden tetik alıp düz bir şekilde tam kalkmadı. Hafif yatırıyor kalkarken. Bazen düz kalkıyor, eğimli. 15, 20, 30 derece yatıyor biraz. Onu tam 90 derece dik açı olarak kalktığı günleri biliyorum. Kanalımızda videoları var. 30 metre, 40 metre dümdüz fişek şeklinde. Fişek yaparak kalkar yıldız kuşumuz. Kalkışta da fişek yapar. Bu her kuşta olmayan bir özellik. Allah'ıma şükürler olsun. Onda dediğim gibi istediğim bütün özellikler var. Ayaktan tetik aldığı zaman yerden ok gibi fırlar. Ona daha zamanı var. Bazen yapıyor, bazen yapmıyor. Çünkü kendini yapma sürecinde bu kuşumuz. Yatırdık onu aşağı yukarı 45-50 gün. Daha bir haftadır nefesliyoruz. Uçuruyoruz ama kuşumuz kendini bozmamış. Ben videoyu tekrar donduruyorum arkadaşlar. Çünkü uzun süre yetmediği için. Kuşları çoğalttık. Aferin kızım. İnmeye geldi ama tekrar kanı gereği şeye verdi. Yemli, onu tekrar atacağız. Daha tam eritemedi yemini. Sabah ilk uçuşu antrenman oluyor. Öğlenden sonraki uçuş o da sefer, yani başlama uçuşu oluyor. 2 kere atıyorum onu şu anda. Bu ısınma hareketleri. Öğleden sonra tekrar atacağız. 2 kuştu. 4 kuşa çıkarınca aşağıya basmak istedi. Ondan sonra biraz irtifa kazanınca tekrar fişeğe verdi yukarı. Öğleden sonrakinde daha farklı oynayacaktır. Dün de aynı böyleydi. Aynı bu şekilde uçurduk.
Bundaki amaç onu daha fazla sefere çekmek. Kanatlarını daha iyi ısıtsın. Kanatları vurarak, yukarı kendini çekerek hem nefesleniyor hem hamlığını atıyor. Ondan sonra öğleden sonra nasip olursa asıl uçuşuna öğleden sonra yemini iyice eritmiş olacak. Uçarak, kanat çırparak, performans sergileyerek yemini iyice eritecek. Daha da hafifleyecek ve öğleden sonra daha iyi uçacaktır. Eki olarak yavru üstünde uçuyor kuşumuz. Maşallah. Ortalama 6 dakika, 7 dakikada gelir. Maksimum 10 dakika, 10 dakikayı bulmuyor. Tam kendini yaptıktan sonra daha rahatlayacaktır. Yani bu hafta kritik. Bu hafta sonuna kadar ona tam eğitimini vereceğiz nasip olursa. Pazartesi biraz işlerimiz olacak. Nasip olursa. O yüzden bu hafta ona iyi antrenman vermemiz lazım. Arap kuşumuza antrenman vermemiz lazım. Videoyu tekrar donduruyorum arkadaşlar. Özellikle fişekten sonra sefere gelip fişeğini yaptıktan sonra kapatıp gidiyor. Açık uçuyor. Açık uçmayı seviyor. Gözünü alabildiğince açılıyor. Uzun giden bir kuş. Bu dişi kuşumuz sanırım biraz rahatsız. Ayna kuyruk dumanlı kuşumuz. O dışarıdan o gelmişti bildiğim üzere. Biraz rahatsız sanırım. Ona bir tedavi uygulayacağım. Bir rahatsızlığı var ama ona bakacağım. Kabartıyor kendini biraz. İki yumurta yaptı bir ay içerisinde. Yumurtaları çıktı, yavrular öldü. Hemen bir gün aralıklarla hiç yani yaşamadılar doğru düzgün, öldü. Ondan sadece iki yavru alabildik. Bir tane kula, bir tane çakmaklı yavru alabildik. Özür dilerim, bir tane kula, bir tane dumanlı yavru alabildik.
Daha yemini eritemedi ama olsun. Şu an metre düşük. O da yemli olduğu için öğleden sonra daha iyi olacaktır. Çiğ şu anda kuşumuz, daha yemini eritemedi. Bunlar antrenman idman uçuşu arkadaşlar. Hemen kuştan bir şey beklememek gerekiyor. Yemini erittikten sonra daha iyi olacaktır. Yavru bakan eke bir kuşu hemen hazırlayamayız. Tabii kolay değil. İki kuşa çalışıyoruz. Ekelerimiz var diğer İçeride. Onları nefesliyoruz. Yavrular var. Zaman yetmiyor. Günde 5-6 saatinizi ayırmanız gerekiyor bazen. 3-4 saat bazen. Kolay değil tabii. Yavrulardan sahiplendireceklerimiz olacak. Onları sahiplendireceğiz. Yıldız kuşumuzun yeğenleri var. Onun kardeşinin yavruları var. Diğer akraba kuşların yavruları var. Kuyruk kanat geldi. Onlar da nefesleniyor ufak ufak. İsteyen arkadaşlarımız olursa onlara yardımcı olacağım. Sayı fazla, onları azaltmam lazım. Hepsiyle uğraşamıyorum çünkü. Videoyu tekrar donduracağım. Çok şarj gidiyor çünkü telefonumuz sinyal verdi. Telefonumuz sinyal verdi arkadaşlar. Daha fazla çekemeyecek video. İnişini veya son bir fişeğini daha çekebilirsek güzel olacak. İnşallah çekebiliriz. Tekrar eve geçip şarja takacağım. Ondan sonra cuma vakti geliyor zaten. %15'te bir sinyal veriyor telefonumuz. Ondan sonra %5'e inince zaten kayıt yapmıyor, otomatik kesiyor videoyu. Bilginiz olsun. %90 iken açtım ama yine de yetmiyor. Durdurarak videoyu devam ediyorum. Ona rağmen bitiyor şarjı. Tekrar durduracağım.